Minik Kirpi Pıtırcık ve Kaybolan Yıldız. Bir zamanlar yıldızların gece gökyüzünde dans ettiği huzurlu bir ormanda Pıtırcık adında minik bir kirpi yaşarmış. Pıtırcık her gece gökyüzüne bakar, parlayan yıldızlara hayran kalırmış. Bir gece en parlak yıldızlardan biri gökyüzünden kayıp ormana düşmüş. Pıtırcık bunu görür görmez heyecanla yuvasından fırlamış. "Yıldız üşüyebilir, onu bulmam gerek" demiş. Yolda dostları Sincap Mino, Tavşan Zıpır ve Baykuş Bilge ona katılmış. Hep birlikte ışığı takip ederek parlak yıldızı büyük bir ağacın altında bulmuşlar. Yıldız titriyormuş, üşümüş. Pıtırcık hemen yumuşacık yapraklar toplamış, Mino fındık getirmiş, Zıpır da bir havuç. Baykuş Bilge Yıldız'la konuşmuş. "Seni gökyüzüne döndürmenin yolu dostluk ışığıdır" demiş. Tüm arkadaşlar el ele verip yıldızın etrafında gülüp oynamış. Birdenbire yıldız tekrar parlamaya başlamış ve gökyüzüne doğru yükselmiş. O gece gökyüzünde bir yıldız diğerlerinden daha parlak parlamış. Çünkü altında kocaman, sevgi dolu kalpler varmış ve Pıtırcık her gece yıldızına gülümsemeyi hiç unutmamış.